Kız var mı? Kız kız. Kız var mı beyler? Yok, sordum öyle. Ben kızları çok severim ya ondan. Yani oğlum kız var lan, biraz adaplı olun. Benimle sevgilim olur musun?
Oğlum susun amına koyayım ya. Oyununuzu oynayın lan. Sohbet etmekten oyun oynamıyorsun lan, oyununu oyna.
Oğlum kız var kız sus.
Yaş kaç?
14.
Ha, aferin.
Aferin sensin lan. İsim neydi bu arada? Kız olana söylüyorum. İsmini alabilir miyim? İsmini söyle istemiyorum başka. İsmini tek söyle. Çok üzüldüm şimdi. Lütfen. Arkanı dönsene. Kanalın ismi ne? Orospu çocuğu. Kanalın ismini söylesene bana. Yolla lan. Allah'ına yolla. Gireceğim tamam mı kanala? Yoksa öyle bir şey senin amına koyacağım. Yalan atıyor ya. Ya sallıyor amına koyduğumu. Ne zaman yayınlar? Tam ne zaman yollarsan o zaman geliriz. Ben tamam bu evden sonra girip bakacağım. Yok senin amına koyacağım. Ortada ünlü oldu kanka. <laughs> Oğlum sallıyor adam, vallahi sallıyor. Çoluk çocuk.